Annem hepten kızardı bu sefer. Ya millet askeri yerde oturuyor, lojmanda oturuyor. E sen niye kirada oturuyorsun? Ya o sırada millet para biriktiriyor, ev sahibi oluyor. Yok derdi, bu askeriyenin kendi şartlarında yaptığı bir zulüm derdi. Bizim buna hakkımız yok. Ahirete ben hesapla gitmek istemiyorum derdi. Ölçüyü ve tartıyı böyle yapan bir insan nasıl? Babamın vefat edişi mesela. Ben yoktum. Babama hizmet etmek nasip olmadı. Geldim, babam öldü dediler. Babam 53 yaşındaydı. Bir gün bir suyu istemeden benden gitti. Yan arkadaşım anlatıyor. Nasıl dedim öldü, nasıl öldü? Bizim kapıyı ilk defa çaldı diyor bize. Dedi zor nefes alıyorum. Benle beraber gelir misin dedi. Taksiye bindik diyor. Yolda dedi ki diyor, benim ömrüm yetmeyecek. Haydarpaşa o gata var o zaman, oraya doğru gidiyorlar. Evladım demiş taksi şoförü, benim ömrüm yetmez oraya kadar. Haklan gitmeyeyim, sen şunun parasını söyle. Amca demiş yani yetişiyoruz ya, böyle bir şey olur mu yani? Az bir şey kaldı. Evladım demiş, ısrar etmiş. Bunun üzerine diyor parayı verdi diyor. O cüzdanı geriye koyamadı diyor babam. Verdi ama cüzdanı koyamadan hakkınızı dedi helal derken başı düştü diyor. Demek ki hesabı iyi verenler, hayatında da dikkat edenler, son nefeste de ne yapıyor? O taksi şoförüne bile hesabı düşünüyor. Ay.